Sevgili seyirciler, şimdi İstanbul'dayız.
Vizyon ekibi olarak şimdi de İstanbul C N R Fuarı'ndan sizlere sesleniyoruz. Sektöründe Avrasya'nın en büyük fuarı olan yirmi üçüncü Uluslararası Otel, Restoran, Kafe, Pastane Ekipmanları ve Teknolojileri Fuarı'ndayız. Bizden ayrılmayın. Kayalar Mutfak'ta dünya şeflerimizden Mehmet Yalçınkaya Bey ile beraberiz. Çok değişik sunumlar yapacaksınız.
Hı hı.
Ee, bilgi almak isteriz sizden.
Avrupa'daki izleyicilerimiz de izliyor ya bizi. Onlar palamut pilaki özlemiştir diye çok harika bir palamut pilaki yapayım dedim. Nasıl olur?
Süper olur vallahi.
Senin izleyicileri de mutlu etmem lazım. Kesin. Kayalar Mutfağı'nın yeni nesil pişirme gruplarının şu anda en önde geleni olan fırına gidiyorum.
Evet, Kayalar Mutfağı'nın üretmiş oldukları son sistem fırında şimdi e, şefimizin hazırladığı palamutu sunumunu yapacağız.
Şöyle bir havaalanı derler ama ben katılmıyorum. Yorumlar şuna. Şu anda attım fırına. Üstüne böyle herhangi bir folyo ya da yağlı kağıt vesaire kullanmıyorum.
Hiç gerek yok.
Gerek yok. Bu, bu fırınlarda yok. on beş dakika sonra servise hazır.
Çek şefim. on beş dakika sonra.
Kesinlikle iki yüz derece on beş dakika.
on beş dakika geçti. Evet sevgili izleyenlerimiz, işte sizin de görmüş olduğunuz gibi Kayalar'ın son sistem fırınında palamutumuz çıkıyor. Şefimiz hazırlamış olduğu sunumu, palamutumuzu sizlere gösteriyor.
Kokusunu birlikte alalım mı?
Evet sevgili izleyenlerimiz, Kayalar Grup'tayız. Sizin de az önce görmüş olduğunuz gibi e, Dünya Master Şeflerimizden Mehmet Bey'in sunumlarını izledik. Kayalar Grup'taki fırınların özelliklerinden bahsetti. Şimdi de Kayalar Endüstriyel Grubun C E O'su Sayın Nuray Kaya ile beraberiz. Nuray Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Kayalar Grup'tan neden işletmeler fırın alsın veya diğer ürünlerden alsın?
Eee, biz Kayalar Mutfak olarak, eee, altmış yılı aşkın bir deneyimimiz var, tecrübemiz var. Bunun yanı sıra, eee, ürünlerimizi geliştirmek adına, eee, Ar Ge çalışmalarımız, üniversitelerinden aldığımız destekler, eee, Avrupa'nın teknolojisini yakından takip etmemiz, bu sebeple de tecrübemizin de verdiği bütünlükle müşterilerimiz bizi tercih ediyor.
Hangi ürünler revaçta şu an?
Pişirme grubuna bu ara çok ağırlık veriyoruz. Pişirme grubu mutfağın can damarı. Bunların daha hızlı, daha enerji tasarruflu, daha şeflerin işlerini kolaylaştırıcı olması yönünde, daha da ekonomik tabii ki çalışıyoruz, e, bütün Ar Ge ekibiyle beraber.
Daha da ekonomik de diyebilir miyiz?
Yakından, e, şeflerimizin bütün istekleri <laughs> yerine getirmeye çalışıyoruz. Ürünlerimize bir görsellik katmak adına da endüstriyel tasarımcılarımız bir makyaj <laughs> yapıyor tabii. Bunlar da müşterinin daha da bir dikkatini çekmesi için bir avantaj oluyor bizim için. Ama asıl en önemli olan onların fonksiyonel olmaları, kullanışlı olmaları, performanslı olmaları bu.
Kayalar Şirketler Grubu'nun faaliyet gösterdiği diğer alanlardan da bahsedelim.
Grubumuz e, plastik konusunda da üretim yapıyor. Orada da endüstriyel taşıma ekipmanları, plastik paletler, bahçe mobilyaları gibi birçok ürün üretiyor. Yani e, grup olarak dört bini aşkın çeşit mal üretiyoruz.
dört bini aşkın.
Evet, altı yüzü aşkın çalışanımız, Büyükçekmece'de kırk bin dönüm üretim alanımız, Topkapı'da olsun yine bir üretim alanımız şeklinde hep beraber çalışıyoruz. Türkiye'nin ekonomisini olduğundan daha iyi yere taşımak istiyoruz. Yerli ve milli üretim hedefimiz. Ee, biz Türkiye'yiz, güçlüyüz, genç bir nesile sahibiz. Biz sanayiciler olarak da üstümüze düşen her şeyi yapıyoruz. Ülkemizi, hükümetimizi destekliyoruz. Beraber, hep beraber bir yere, daha iyi yerlere geleceğiz, ümit ediyoruz.
Evet şefim, sizin sektörde bu ürünler çok önemli değil mi?
Kesinlikle çok önemli. Özellikle şu grupla alakalı hakikaten son yılların en iyi tasarımı. Özellikle Fransa'da falan böyle e, derli toplu ve aktif pişirme grupları kullanılır. E, alakart mutfaklara da çok uygundur. E, dolayısıyla Nuray Hanım bu anlamda zaten sektörde e, liderlik yapıyor bana göre. Artık metrekarelerin çok pahalı olduğu bir dünyadayız. İnsanlar çok böyle geniş alanlar kiralamak istemiyorlar. Bu tür ekipmanlar da bizi e, hem rahatlatıyor hem de ekonomik anlamda destekleyici oluyor.
Evet Nuray Hanım, bu farklılıklar devam edecek mi?
Elbette ki devam edecek. Ee, yeni projeler, yeni tasarımlar, yeni Ar-Ge çalışmalarıyla devam edecek.
Evet.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.